Arkadaşlar ilk bölümden bayağı bir çektiğimi biliyorum. Ama ayrıntı yapmak istiyoruz açıkçası. Yeni başlayan, hiçbir şey bilmeyen arkadaşların belli bir seviyeye getirmeyi düşünüyoruz. Burada bugün arkadaşımız bize Sercan yardım da edecek. Merhaba Sercan.
Merhaba abi.
Hoş geldin. Ne yaptın?
Hoş bulduk.
Kaya mı aldın? Tamam. Şimdi arkadaşlara şey gösterelim değil mi?
Kaya.
Sen de izledin ilk videoyu. Bu şeyleri gösterelim.
Hı hı.
Başladıkları gibi hemen mızrak yapımı. Kumaşa göre ok yapımı. Yay yapımı. Yani hazır olsunlar. Ne diyorsun?
Tamamdır abi.
Tamam, onu yapalım.
Tabii tabii ilk başta neler yapması gerektiğini bilmesi lazım hani. Direkt başladı mı bir şey vermiyor sonucunda.
Tamam. Onu gösterelim. Ben de vurayım şöyle bir yandan. Arkadaşlar böyle vuruyorsunuz bunlara. Oduna. Yani ilk yapmanız gereken doğduğunuz gibi arkadaşlar en aşağı altı yüz tane odun. Hemen doğduğunuz gibi base yapmaya kalkmayın. Yaptırtmazlar kalabalık serverlarda. Bak bende üç yüz tane olmuş. Neyse şuraya da bir vurdum kabul edelim. Mesela Sercan bana atar mısın birazcık odun? Tamam, teşekkürler. Bakın arkadaşlar taba basıyorsunuz, mızrak çıktı. Buna iki kere basarsanız mızrağın tanesini, ahşap mızraktır bu. üç yüz üç yüzden üretir. iki tanesi altı yüz demek. Q'dan üretirsek ise silahlara geliyorsunuz Q'ya basıp buradan mızrağı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi iki tane üretiyorum. Üretilince tekrar devam edeceğim kaydı. Evet arkadaşlar mızraklarımız oldu. Gördüğünüz gibi iki tane. Niye iki tane yaptırdım onu da açıklayacağım. Sercan gelsene. Canın full mü Sercan? Arkadaşın üzerinde şimdi deneyeceğiz.
yetmiş sekiz abi.
Sercan şeyini çıkar bir üzerindeki zırhın mırhın olmasın, zırh veriyor ya. Çıkartmıyor onu. Oo adam siyahi karakter ya.
<laughs>
<laughs> Lan o kadar o yılım var. İki tane hesabım var. Bir tanesi bana gelmedi şöyle ya. <laughs> Neyse. Saygılar reis.
Abi
<laughs> Tamam.
torpil abi.
Şimdi Sercan eline şey al. Bir kaya al sen de. Çıktım. Mesela arkadaşı gördüm. Ben de arkadaş da beni gördü. Bu bana vurmaya gelecek. Arkadaşlar mızrağınızı göstermeyin ilk başta. Geliyor böyle. Sizin elinize kaya olur genelde. Geliyor mesela böyle. Mızrağı çıkartırsınız. Bir tane vurursunuz şöyle. Heh. Kaç Sercan? Normalde yapma. Oyuncunun yapacağı davranış şu.
altmış iki.
Kaç. Tamam kaç sen bir aynı zamanda.
altmış iki. Kaçıyorum ben abi.
Ha, böyle kaçmaya başlar. Çünkü neden? Biraz biliyorsa bu oyuncu size ondan vurmaya çalışmaz. Çünkü bende mızrak var. Bakın şimdi kaçıyor arkadaşlar. Sağ tuşa basılı tutuyorsunuz. Mızrağı atıyorsunuz. Zordur tutturması. O yüzden iki tane yaptırıyorum. Yerden de tekrar alabiliyorsunuz. Bir daha atıyorsunuz. Bakın yanından geçiyor arkadaşlar. Crosshair kullanıp da bu, bunu çok iyi tutturanlar var ama illegal olduğu için önermiyorum. Bakın attım. Bak Sercan fake attı bana orada sesi duyarak mesela.
<laughs>
Bir daha atıyorum. Bakın tam kafasına tutturmaya da çalışmayın arkadaşlar bu tür durumlarda. O artık alıştıktan sonra pratikte. Bakın atacağım bir daha. Tutturabilirsek inşallah. Bak gene tutmuyor. Bilerek tutturmuyorum açıkçası şu an ben. Anlayın diye. Bakın şimdi tutturacağım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar mesela. Mesela at... Ölmedi değil mi arkadaşlar mesela? Canı azaldı onun bayağı. Sen devam et Sercan kaçmaya bu arada. Gene tutturun. Hemen toplayın arkanızdan. Bu arada Sercan attığım mızrağı da sen benim alsana. Dönüp hani sesi duyduktan sonra atacağım. Attım. Al onu. Alır. Dönüp size vurabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Tamam mı? Mesela bak onu yaptı. Ben bir daha attım. Yani şu an kaybettim ben mesela mızrağı. Bu durumda kaçacaksınız. Mantığı bu arkadaşlar. Sercan ok yay yapalım arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar ok için atar mısın bana birazcık ok yay için gerekli şeyleri?
Tamamdır abi.
Ha, bende varmış gerçi, tamam. Alayım bunu da gene. Arkadaşlar bakın ok yay için iki yüz tane odun, elli tane de kumaş lazımdır.
Tamam.
Ta, olunca bunlar taba basarsanız genelde burada çıkar. Çıkmadığı zamanlar oluyor. Bu bütün itemler için geçerli. Yapabiliyor bazen Rust bunları. Bu yüzden Q'dan göstereceğim. Ne olur ne olmaz diye. Silahlara geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ok yay. Gördüğünüz gibi. Avlanma yayı diye geçer. Craftlıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ondan sonra bunu craftladıktan sonra ok yapımı için, atacağı oklar için bakın buraya geliyorsunuz. Burada direkt çıkan. Bu ne ister arkadaşlar? Tekrar Q'dan göstereceğim yine craft menümüzden. Bu da cephanelerdedir arkadaşlar. Bakın böyle. Gelirsiniz. Bir tane için, üretim için yirmi beş odun on tane taş istiyor. Ve bir üretimde bize iki tane veriyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle iki üç tane, şöyle bir on tane kadar üretelim biz. yirmi tane kadar üretsin. Sıraya sokalım. Buradan böyle şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle iptal edeyim ben. Taptan gelip böyle isterseniz yuvarlığa basıp böyle üretebilirsiniz. Böyle beş taneye geçer. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Sol tıkla. E, ok yay tamam. Şimdi ok yayın kullanımı arkadaşlar, ok geldiği zaman kemerimize gelir genelde, kemerimizde olduysa. Alırız şöyle kemerimize. Mesela üçüncü slot aldım ben. üçe bastım, ele aldım. Sağ tuşa basarsınız. Bir tane koyarsınız. İçine sıfır gelir genelde. Ok atmak için arkadaşlar sağ tuşa basılı tutuyorsunuz ve hedef alıyorsunuz. Okta açı olayları önemlidir. Mesela şöyle göstereyim. Nasıl gösterelim bunu? Heh, hedefe koydu Sercan. Bu normal bir hedef. Bakın şimdi atıyorum. Bakın normalde tam şeye tutuyorum değil mi? Üstüne tutuyorum. on ikinin. Biraz mouse kayıyor gerçi. Nefes alma şeyleri de var tabii. Attım. Bakın nereye attı arkadaşlar. Şimdi bunu daha uzak mesafeden deneyeceğim. Daha iyi görmeniz için.
Bakın gene aldım bir nevi. Attım. Bakın nereye geldi arkadaşlar. Biraz daha sola sağa gitmesi önemli değil. Bakın yüksekliğine bakın. Bol bol pratik yaparak aim'inizi bu konuda geliştirebilirsiniz. Şimdi canlı hedef. Mesela Sercan bir şey vuruyormuş gibi yapsana. Eğil. Mesela arkanı dön bana, bir şey vuruyormuş gibi yap. Mesela adam burada taş alıyor, bir şey alıyor. Taş farmlıyor, odun farmlıyor. Gördüğünüz ses vermeden gelin şöyle arkadaşlar. İlk atışınız böyle bu şekilde yakalarsanız mesela Sercan'ın şu an bir şey farz edin. Bir şey kırıyor diye farz edin. Bakın. Ha, sağ sol da yap. Yap sağ solda. Aynı zamanda normalde böyle yaparlar biraz bilen oyuncu. Bilmeyen oyuncu öyle durur. Bakın. Kafaya nişan almaya çalışın ama bunu biraz hızlı yapın. Şöyle atın. Bakın kaçabiliyor böyle gördüğünüz gibi. Bakın. Bir daha yap Sercan. Devam etsen yapmaya. Bakın vurdu. Tabii Sercan'ın canı az olduğu için. Burada bu yoldan şunu da göstereyim. Ölen arkadaşınızı kaldırma gelirsiniz veya birisini, herhangi birisini. E'ye basılı tutarsınız. Şöyle. Bandajın var değil mi Sercan?
Var var.
Tamam, suyu vereyim al. Suydan da bir, önce suydan yenile. Böyle şey yapabilirsiniz arkadaşlar.
Biraz da açlığım var.
Tamam, açlık bizim de var. Şimdi ben Sercan'a vereceğim okla yayı. Biraz da bandaj basayım ben bir. Şöyle beş tane kadar. Şimdi Sercan ben kaçıyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Ben, ben beni vur deyince şey yapacaksın. Düz koşacağım. Düz vurabilmesi. Alayım onları da ben, tamam. Düz vurabilmesi ve benim fake atarak vurabilmem. Ben başla deyince başla Sercan. Başla Sercan. Düz koşuyorum arkadaşlar. Gördüm. Tamam, Sercan burada biraz vuramadı. Koşarak mı atıyorsun? Gene vuramadı. Bakın genelde bu oluyor. Bak düz koşuyorum. Vurursun artık ya.
<laughs>
İşte bakın aim'in önemini görüyorsunuz burada. Aim'e alışmanız lazım. Bak hala daha vuramadı.
Acaba niye?
Acaba niye? Bak. Heh, sonunda vurdu. Bir de öbür türlü dur Sercan. Ben bir canımı yenileyim. Su kaldı mı? Su versene biraz. Hızlı hızlı yenileyelim.
Al abi.
Şimdi bakın bir de fake atarak kaç, kaçma var. Evet başla deyince başla Sercan. Mesafemizi koruyalım. Bakın bir de fake atarak kaçma. Başla Sercan. Bakın. Şimdi karşıdaki insan bilen oyuncuysa nereye ateş edeceğini, atacağını bilir. Bilmeyen oyuncuysa böyle sizi şey yapar. Hatta fake atarak Sercan'ın üzerine doğru gideceğim şimdi. Sen vurmaya çalış ama. Heh, öldüm.
<laughs>
Kaldır. Çabuk kaldır, ölüyorum. Öyle arkadaşlar. Bunu pratik yapa yapa şey yapabilirsiniz.
Ekran,
Bu arada sol bandajı yapmak da şöyledir. En aşağı dört tane kumaş ister. Taba basarak bir tane için yapabilirsiniz. Q'da ise tıbbidedir arkadaşlar. Tıbbiye gelirsiniz. Bakın bandaj bize diyor ki bir tane üretim için sana bir tane veririm diyor ve dört kumaş isterim diyor.
Bunu böyle yapabilirsiniz. Middle tuşuyla gene yapabilirsiniz beş tane üretimi. Bir de bandajı mesela kendinizi de arkadaşınıza basacaksınız. Bu şırınga için de geçerli ileride. Bakın gelirsiniz arkadaşınızın yanına, sağ tuşa basarsınız. Arkadaşınıza basar. Bakın şimdi arkadaşınız basıyor böyle. Şimdi bakın benim enerjim dokuz. Sercan bana bir tane şey yapar mısın sağ tuştan? İyileştirir misin beni bandajdan?
Tutuyorum abi.
on dört oldu. Bir tane daha bas. on dokuz oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birbirinizle böyle iyileştirebilirsiniz. Kanamanız olduğu zaman arkadaşlar kanamayı tıbbi de medkit'e bakalım. Medkit de buradaymış. Tıp arkadaşlar. Medkit değil miydi bunun adı ya? Ha, büyük sağlık.
Şırınga abi. <clears throat>
Büyük sağlık yok. Büyük sağlıktan bahsediyorum. Kanama geçiren uygulamalar, uygulamalar. Büyük sağlık.
Ha.
Bu araştırılması lazım arkadaşlar.
Eyvallah.
Şırınganın da. Arkadaşlar iyileştirmeyi, kanamaya bak. Bleeding yani kanama etkisindeki durumu iyileştirmeyi medkit yapar. Bir de şırınga. Şırınga yapmaz. Bir de bandaj yapar arkadaşlar. Şu gördüğünüz bandaj. İstediğiniz kadar şırınga basın. Şırınga da şu arkadaşlar. Şu an bir elimizde olmadığı için gösteremiyoruz. Şırınga da bu arkadaşlar. Tamam. Şırıngayı bastığınız zaman kanama etkisi gitmez. Radyasyonu indirir. Zehir etkisindeyseniz onu pek göstermiyor. Belli başlı şeylerden zehirleniyorsunuz. Zehiri götürür. Anında on beş can verir. Yavaştan yavaştan daha yirmi can daha sizi iyileştirir. Ama kanamanızı asla geçirmez arkadaşlar. Bandaj veya o büyük sağlık kutusundan yapacaksınız.
Elindeki de düşüyor abi. Onu da söylemeyi unutmuyorsun.
Ha, onu da söyleyelim, doğru bak. Ayrıntı yapıyoruz. Arkadaşlar e, öldüğünüzde elinize ne varsa o yere düşer. Şöyle olur. Siz ölürsünüz veya bayılırsınız. Tamam mı? Bayılma diyoruz biz ona. Şu şekil düşer. Oyunun fizik kısmına göre çok bayır aşağısa bir düşer arkadaşlar. <laughs> Denize kadar gider yani. Bunu size söyleyeyim. Sonra ararken şey yapayım. Neredeydi bu itemleri düşünmeyin. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bol bol su için. Koronavirüse dikkat edin. Halen daha geçmedi. Önlemlerinizi alın. Mesafenizi koruyun. Maskenizi takın. Sercan bir şey diyecek misin sen? Vedalaşıyoruz.
Yok abi, dikkat etsinler kendilerine, başka bir şey demeye gerek yok.
Eyvallah. Aynen. Sercan dediği gibi dikkat edin. Her videomda diyorum. Asitli içeceklerden uzak durun. Arkadaşlar su, soda ve benzeri şeyleri tüketmeye bakın. Yani sıvı için su tüketin arkadaşlar sadece açıkçası. Öyle diyeyim size. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.